Doğrusu gelinen noktada bölgesel, küresel gelişmeler bugün Türkiye'ye çok ama çok büyük bir sorumluluk yüklemiştir. Türkiye bugün bildiğimiz Türkiye'nin çok ötesinde çok çok daha büyük bir Türkiye olmak zorundadır. 43 sene önce sabahtan beri dile getiriliyor. Bir gömlek giydirildi, kime ait olduğu belli olmayan. Şunu bilelim, usul kaidesi, ben de bir ilahiyatçıyım. Hocam bağışlasın. Değerlerimize, ilkelerimize uygun olmayan bir zemine ne ekerseniz ekin tutmayacaktır. Bu milletin tevarüs ettiği bir geçmişi, birikimi, tarihi, medeniyeti, insanlığa sunmuş olduğu bir tecrübesi var. Bütün bunları bir tarafa bırakıyorsunuz, ona buna ait olan bir gömleği getiriyorsunuz, giydiriyorsunuz, buyurun yaşayın. Gömlek artık dar geliyor. Büyüyecek. 5-6 milyon muhacir, Duyufur Rahman bugün bu ülkede. Bu kadar küresel etkileşimler, iletişimler, gelişmeler, kafanızı kuma sokup artık yaşayamazsınız. Küreselleşen bir dünya, birçok insani, vicdani, bilimsel, kültürel artık ürünler var, iletişimler var. Bunlar artık birbirinden beslenecek, beraber yürüyecektir. Artık bu gitmiyor. Bu gitmiyor, gerçekten gitmiyor. Bugün bu gömlek değişecek, büyüyecek, renklenecek. Herkesin kendisini içinde bulacağı bir dünya kurmak zorundayız. Biraz da ekonomi konuşacağım aslında. İşin temeline geleceğim. Bu alanın sağlam, helal bir zeminde yürümesi gerekiyor. Haram lokmayla büyüyen çocuğun zekası da gelişimi de eksilir, ifsad olur. Bu hayatta ifsad olamaz. O zaman ekonomimizin helal bir zeminde yürümesi gerekiyor. Ben bir Müslümanım. Benim varlık sebebim, varoluş felsefem, bunun tespitini yaptığımda ilahi iradenin bana yüklediği bir hayat tarzı var. Buna uygun yaşamam gerekiyor. Bunun içerisinde en çok meşgul olduğum alanda ekonomi. Bu alan, bu zemin sağlam gitmiyorsa, haram yürüyorsa, haram üzere, ki bugün Türkiye'de soruyorum, kendime soruyorum başta. Kredi kartını dahi kullansanız, Muttalip Arpa olarak söylüyorum. Burada net emin söylüyorum. Ödemenizi zamanında dahi yapsanız, faize düşmezsiniz. O kredi kartı kullanımı dahi, hocam bilmiyorum şirketler müsabaka kokusu, şüphelidir. Hakikaten sağa bakın, sola bakın, her tarafa baktığınızda Müslüman insanın ekonomik anlamda helal bir ekonomik ticari hayat arıyorsa, iktisadi faaliyette bulunmak istiyorsa bu ülkede işi zor. Zor. Türkiye'de getirdim işte 5411. madde, işte oradan bir bankacılık kanunu diye bir kanun 1983'te çıkarmışlar. Kanun, bankacılık kanunu.
Bunun bünyesinde sonradan birkaç maddelerle katılım bankacılığı ilgili böyle ekleme, oralar uydurmuşlar, böyle siz de kenardan gidin. Yani Türkiye'de bakın hala katılım bankacılığı diyoruz. Niye İslam bankacılık demiyoruz? Hadi söyleyin. Ben 2017'de Malezya'ya gittiğimde bir kongre için, kongre sonunda Türkiye'ye resmi değil gayri resmi Türkiye temsilen katılmıştım. Mahathir Muhammed'le görüştük. O dönemin işte devlet başkanı ki Malezya'nın efsanesi. Allah uzun ömürler versin. 6 ülkede birer kişi gittik. Herkes sağdan soldan sorunca yakaladım adam bırakır mıyım? Bana dedim Sayın Başbakan, Malezya'nın bu İslam ekonomisindeki başarı hikayesini anlatır mısınız? 1983'te Malezya Islamic Banking Act diye bir madde çıkarıyor. Kanun çıkarıyor. Yani İslami bankacılığı, faiz bankacılığı oluşumunu, işleyişini, takibini, denetimini hepsini yapan kanun 83'te çıkarıyor. Hatta şu anda benim bir dönem arkadaşım, her zaman görüştüğüm, Merkez Bankası ve İslami Bankası'nın komisyon başkanını yapıyor. Ve bununla ilgili akademik çalışmalar, kurumlar, finans merkezleri vesaire. Malezya bu işi zaten devlet olarak sordum. Siz bunu nasıl başardınız, nasıl yaptınız? Muhammed Mahathir'e sordum direkt. Biz buna inandık dedi, devlet olarak benimsedik. Bununla ilgili uzman arkadaşlar yetiştirdik. Yurt dışı sağa sola gönderdik. Ve onlar gelene kadar bütün mevzuat çerçevesinde oluşturduk. Devlet olarak biz bu işe el attık dedi. Sonra baktığımızda 2003'te Endonezya aynı kanunu çıkardı. Ve orada şu anda bakın tamamen teminat altında. Biz Türkiye hala bekliyoruz. Şöyle bir madde hazırladım ben. Herkes inancına uygun iktisadi faaliyette bulunma hakkına sahiptir. Devlet bu hakkın kullanılmasını kolaylaştırır. Eşitlik, çoğulculuk ve kamu düzeni ilkeleri çerçevesinde gerekli tedbirleri alır. Bu kapsamda faizsiz finans, helal, koşer, işte Yahudilerin helali koşer ve benzeri inanç temelli üretim ve tüketim standartları ile zekat, vakıf ve diğer sosyal adalet mekanizmalarının serbestçe yürütülmesi güvence altına alınır. Devlet, söz konusu faaliyetlerin şeffaf ve adil biçimde işlemesini teşvik eder. Ulusal ve uluslararası düzeyde helal ekonomi, faizsiz finans ve benzeri alanlarda ülkenin öncülüğünü geliştirecek politikaları destekler. Uzatmayayım, bir de gerekçesi de var vesaire, böyle bir madde. Ümmetin artık Umutlarının bağlandığı, yani buradan yapılacak bir hareketin ümmeti harekete geçirmek kabiliyetin olduğunu, artık önce olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda diyorum ki artık bu gerçekleri göze alıp anayasada da en azından şu nitelikli çoğunluk kavramı üzerinden şu Müslümanların zihin dünyası, ruh dünyasına uygun hassasiyetini göze alacak, bunlar dikkate alacak. Böyle bir anayasada böyle bir ilgili madde ve yapılanma olursa seviniriz.